Yalan. Yalandır bu dünyanın tüm güzellikleri. Yoksullar için yaşam bir yalan. Kalmamış hayatın zevkli bir yeri. Gelecekten umutsuz yaşıyorsan. Yalandır bu dünyanın gece ile gündüzleri. Sabah uykusunu hiç alamıyorsan. Yalandır kültürü, sanatı, eğlencesi. Ayıracak zaman bulamıyorsan. Yalandır bu dünyanın sevinci, bayramları, gönül arzuları, düşleri, insanca duyguları. Yalandır boş vakti, tatili, hafta sonları. Eğer onları hiç yaşayamıyorsan. Yalandır umut bağlamak yarınlara, sana bir huzur vaat etmiyorsa, yalandır özlem duymak hatıralara, hatırlandıkça ah çektiriyorsa. üç Ocak bin dokuz yüz doksan beş Adana Şakir Paşa hatırasıdır. Şefik Sürmeli.